Arkadaşlar artık hesap değiştirmeyeceğim. O hesabım çalındı arkadaşlar. İsterseniz bakın. Adını bilmediğim için arkadaşlar. Adını arkadaşlar bilmediğim için benim arkadaşım kankimin arkadaşın arkadaşlığından bakacağım. Bakalım neredeyim. Aha buradayım. Bakalım. İşte arkadaşlar. Hep bunun yüzünden hesabım çalındı. Arkadaşlar bunun kim olduğunu bilmiyorum. Ama arkadaşlar hesabıma girdiğimde hesaptan çıkmıştım. Bilmiyorum. Neden çıktığımı. Neyse arkadaşlar ben zaten Robux satın alacağım. Doğum günümde bir hesapta yanlış yapmıştım. Şöyle arkadaşlar bana arkadaşlık isteği gönderenler şu. Korkusuz yazın. Ondan sonra oyuncu yazın boşluk bırakmadan. Korkusuz oyuncu. Ondan sonra da e, alt tire koyun. Y T B R yazın büyük harfle. Ondan sonra gördüğünüz gibi böyle bir tane insan çıkacak. Eğer at kafası çıkarsa arkadaşlar ben at kafası olacağım. Bana arkadaşlık isteği gönderin, kabul ederim. Ama İngilizleri kabul etmem.
Kenan, ben e, şimdi buraya yazıyorum. Ve bak.
Arkadaşlar Demir Demir D T on üç buradan videoyu izlerse ben Demir D T on üç'ü arkadaşlık isteği atıyorum hemen. Sonra bana arkadaşlık isteği atmışsın, ben ona attım direkt arkadaşlar. Şöyle şu kankime de atayım. A X H N N X A. A. Hemen buna atmış mıyım, atmışım. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve hoşçakalın. Neyse bay bay.